Hepinize merhaba değerli dostlar. Neredeyiz? Hemen köprü başından şöyle göstereyim. Köprü başından sinemalara, yani Konak sinemasına doğru döndüğümüz yerdeyiz. Bakın. Konak sineması gördüğünüz yer. Şurası hemen şu bina Narin Otel'di. Şurası İnönü İlköğretim Okulu. Yavaş yavaş bu caddeye geçelim. İnönü İlköğretim Okulu hiçbir şey kalmamış. Sadece Atatürk büstü ve bayrak kalmış. Türk bayrağı. Bakın İnönü Okulu'nu enkazı kaldırılmış durumda. Merdivenleri duruyor sadece, merdiven duvarları. Bir de köşede o düğün salonuna mı ait orası? Yok. Kantini sanırım. Bir de kantini yerinde duruyor. Bu taraflar komple enkazlar kaldırılmış. Şurası hatırlarsanız merdivenler vardı. Enkazlar kaldırılmış durumda bakın. Şurası da Mahveli. Antakya Belediyesi'ne ait. Çok amaçlı bir yerdi. Bakın burada da santral binası yıkılmış durumda. Şu arkadaki binalar da hep Çamlığa doğru enkazlar kaldırılmış. Bakın şurada dikkatimi çeken, burası nikah salonuydu Antakya Belediyesi'nin. Nikah salonunda umarım ya bu koltukları kaldırırlar. Daha fazla zarar ziyan görmez. Çünkü hepsi sağlam duruyor. Sadece bir tozu alınıp silinmesi lazım. Umarım alırlar diye düşünüyorum. Enkazda gitmez. Gerçi burası bilmiyorum ne durumda. Ağır hasarlı mı? Ne durumda kalacak onu da bilmiyorum. Buradan Atatürk Caddesi, Primal vesaire hepsi gözüküyor. Şöyle Atatürk Caddesi'ni de size göstereyim. Çalışmalar devam ediyor. Enkaz çalışmaları. Burada da Ali Rıza Çamlığı. Bakın şu Avcılar Derneği, Kulübü Derneği vardı burada. Duruyor bina. Tek katlı bir bina. O da duruyor. Burada da sanırım şu vatandaşlar da evinden eşya almaya gelmişler. Yalnız buralar ağır hasarlı gibi gözüküyor. Şu mu hasarlı? Efendim?
Ne çekiyorsun abi?
YouTube videosu çekiyorum abla. YouTube videosu. Enkazları çekiyorum.
Bizimki enkaz değil ama ya.
Yok, genel olarak mahalle mahalle.
Değil yerde diyorum yerde.
Ablacığım fazla gergin. Bizimki enkaz değil diyor. Şöyle binasına bakalım.
Allah'tan enkaz değil. Bu üç binada paramparça. Ablanınki en kötüsü zaten. Şöyle bakalım. Ablanın binası en fazla yaralı olan bina bence. Baktığımız zaman diğerleri de öyle ama en baştaki bina daha kötü. Bakın bunların da içleri kötüymüş bayağı. Dışarıdan güzel duruyor ama ama bak kenardan fena. Bak bu daha ağır. Burada da bu şekilde dostlar. Bu bina itiraz edilmiş. Mahkeme sürecinde diye yazmışlar. Şurada bir bina vardı. Çamlığın köşesinde kahve mi vardı burada? Ne vardı hatırlamıyorum. O bina da ağır hasarlı. İki katlı bir bina. Buradaki binalar da bu şekilde dostlar. Buradan Vali Göbeğine inen cadde burası. Hep şöyle çukurlar var yerlerde. Dikkat etmek lazım. Kimisinde duba koymuşlar önüne, kimisinde konulmamış. Evet, bakın. Binalar kötü durumda. Burada da bir bina. Abdurrahman Kızılkan apartmanıymış. Buralar da bu şekilde. Selamünaleyküm. Bu binayı da göstereyim. Bakın şu bina en yeni binalardan bir tanesi. Depremden önce çok pahalıydı. Ama o da ağır hasarlı bence. Şurada da bir bina var. Numanoğlu Apartmanı. Antakya'nın eski köklü apartmanlarından bir tanesi. Şurası da yıllarca Üstün Baklava salonuydu. Üstün Baklavaydı yanılmıyorsam. Buradan da işte Vali Göbeğine inersiniz dostlar.